Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bir an durup düşünün lütfen. Hayatınızda hiç elinizde kalmış son şeyinizi başka bir canlının ihtiyaçtan titreyen gözlerine bakıp tereddütsüz verdiğiniz oldu mu? Hiçbir karşılık beklemeden, sırf Allah rızası için. İşte tam da bu noktada Allah'ın vaadi ve mucizeleri başlar. Biz Müslümanlar olarak biliriz ki bu dünya bir imtihan yeridir. Ve malımız da, canımız da, hatta içimizdeki en derin niyetlerimiz bile Rabbin katında bir ölçüdür. Peki ya bir gün elinizde kalan son lokmayı bir başka muhtaca uzatsanız ve bu küçük görünen fedakarlığın hiç ummadığınız bir kapıyı aralamasına şahit olsanız? Böylesi bir hikayenin sadece bir efsane olmadığını, bilakis iman eden yüreklerin hayatında defalarca tecelli eden bir ilahi gerçek olduğunu size fısıldamak için buradayım. Bugün size yaşadığı büyük yoksulluğa rağmen kalbindeki merhamet pınarını kurutmayan, Allah'a olan tevekkülü tam, genç bir adamın hikayesini anlatacağım. O, çoğu zaman bir sonraki öğünü nasıl bulacağını bilmezdi. Karnı aç, cebi delik ama imanı dopdoluydu. Her sabah güne Bismillah diyerek başlar, azına şükrederdi. Zorlu hayat mücadelesinde Rabbine olan inancı onun en büyük azığı, en güçlü dayanağıydı. Bir gün yine açlıkla kıvrandığı, boğazından tek bir lokmanın bile geçmediği, adeta karnının sırtına yapıştığı o günlerden biriydi. Elinde sadece bir parça kuru ekmek vardı. Gün boyu yiyeceği tek şey buydu. Belki de akşam eve götüreceği son umut kırıntısı. Ama kader ağlarını örmeye başlamıştı. O, yoksulluğun karanlık kuyusunda bile kalbindeki nuru hiç kaybetmemişti. İşte bu nur onu öyle bir imtihana sürükleyecekti ki sonucunu ne o tahmin edebilirdi ne de biz. Hazır mısınız? İman ve tevekkülün en acı çaresizlik anında nasıl bir hazineye dönüştüğünü görmeye. Haydi, o genç adamın peşine düşelim ve kaderinin nasıl değiştiğine şahit olalım. Unutmayın, Allah'ın vaadi haktır ve O ihsan sahiplerini sever. Hayatınızdaki en zor anlarda bile kalbinizden bir iyilik filizlendiğinde o filizin ne kadar büyüyüp koca bir çınara dönüşeceğini asla bilemezsiniz. Bu sadece bir hikaye değil, bir ders, bir ibret ve bir umut ışığıdır. Her birimizin içinde yatan o cömertliği uyandırma vaktidir belki de. Genç adam o kuru ekmekle ağır adımlarla yoluna devam ederken aklında belki de akşamı nasıl edeceğinin, belki de yarın ne yiyeceğinin belirsizliği vardı. Kalbi yine de Allah'a bağlıydı. Umudu hep canlıydı. Tam da bu düşüncelerle boğuşurken yol kenarında tozlu toprağın üzerinde kıvrılmış, acı içinde inleyen bir varlık dikkatini çekti.
Yaklaştığında gördüğü manzara içini burktu. Bu, bitkin düşmüş, bedeninde derin bir yara taşıyan, tüyleri birbirine karışmış, zayıflıktan adeta iskelete dönmüş bir köpekti. Gözleri umutsuzca genç adama bakıyor, adeta yardım dileniyordu. Hayvanın bu çaresiz hali, genç adamın zaten açlıkla kavrulan midesini bir an unutturdu. Köpeğin titreyen bedeni, soluk alıp verişindeki zorluk her şeyi anlatıyordu. Açlık, susuzluk ve dayanılmaz bir acı. Genç adamın elindeki o tek lokma ekmek şimdi bambaşka bir anlam kazanmıştı. Bu ekmek sadece onun değil, şimdi önünde yatan bu canlının da hayatta kalma umuduydu. İnsanın kendi açlığını bir kenara bırakıp başka bir canlının acısına odaklanması ne büyük bir merhamet göstergesidir, değil mi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, yerdekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin. Bu hadis genç adamın kalbinde yankılandı adeta. Zaten zor durumdayken kendisinden daha zor durumda olan bir canlıya kayıtsız kalmak onun inancına sığmazdı. Bir an durdu, elindeki ekmeğe baktı. Sonra köpeğin baygın gözlerine. Kendi açlığıyla köpeğin acısı arasında ince bir çizgi vardı. İnsanoğlu bu tür anlarda gerçek karakterini, kalbindeki derinliklerindeki imanı ortaya koyar. Bu sadece bir ekmek meselesi değildi. Bu, Allah'ın kendisine verdiği emanet olan merhamet duygusunu nasıl kullanacağının bir imtihanıydı. Köpek adeta son nefesini vermek üzereydi. Genç adamın vicdanı bu duruma sessiz kalamazdı. İçinden bir ses, "Ver, Allah rızası için ver," diye fısıldıyordu. Kalbi titredi, gözlerini kapatıp açtı. Ne kadar aç olursa olsun o canlının çektiği eziyet daha ağırdı. Ve işte o anda genç adam dünyevi tüm açlığını ve beklentisini bir kenara bıraktı, ilahi bir çağrıya kulak verdi. Bu sadece bir hayvan sevgisi değil, tüm yaratılmışlara duyulan saygının ve şefkatin bir tezahürüydü. İman ve merhametin zirveye ulaştığı o an.
Ve o an geldi. Genç adam elindeki o son lokma ekmeği sanki dünyadaki en kıymetli hazineymiş gibi yavaşça ve özenle ikiye böldü. Kendi payına düşeni aklından bile geçirmeden daha büyük olan parçayı titreyen elleriyle nazikçe köpeğin önüne uzattı. Köpek önce şaşkınlıkla baktı. Belki de bunca zaman gördüğü kötü muameleden sonra böyle bir iyiliğe alışkın değildi. Sonra kokuyu alır almaz zayıf bedenine rağmen minicik bir umutla başını kaldırdı ve o kuru ekmeği iştahla yemeye başladı.
Her bir lokmada adeta yeniden can buluyor, gözlerindeki o umutsuz ifade yerini minnettar bir ışıltıya bırakıyordu. Genç adam köpeğin iştahla yiyişini izlerken kendi açlığını tamamen unutmuştu. Midesindeki kazınma hissi yerine kalbinde tarif edilemez bir huzur ve dinginlik duyuyordu. Bu, bir iyilik yapmanın, bir canlının acısını dindirmenin verdiği dünyevi her şeyden daha kıymetli bir duyguydu. İşte bu el-İsar'ın, yani başkasını kendine tercih etmenin en güzel örneklerinden biriydi. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bu yüce ahlakı överek buyurur ki, onlar ihtiyaç içinde olsalar bile başkalarını kendilerine tercih ederler. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte onlar kurtuluşa erenlerdir. Haşr Suresi 9. Ayet. Bu genç adam işte tam da bu ayetin tecellisiydi. Kendi yoksulluğuna, kendi açlığına rağmen Allah'ın rızasını, bir canlının ihtiyacını öne koymuştu. Bu sadece bir ekmek vermek değildi. Bu kalbindeki imanı, merhameti ve Allah'a olan teslimiyeti somutlaştıran bir eylemdi. Köpek tüm ekmeği bitirdiğinde güçsüzce başını kaldırıp genç adama baktı. Bu bakışta sözcüklerle ifade edilemeyen bir teşekkür vardı. Sanki ruhuyla konuşuyordu. Genç adam köpeğin yarasını saracak bir şeye sahip olmasa da açlığını dindirmiş, ona bir nebze olsun yaşam umudu vermişti. Bu küçük ama samimi hareket göklerdeki meleklerin şahit olduğu Allah'ın katında büyük bir değer taşıyan bir ameldi. O an genç adam için dünyevi dertlerin, açlığın ve yoksulluğun ötesinde bir anlama sahipti. Huzur bulmuştu. Yaptığı iyiliğin karşılığını beklemiyordu. Zira onun için en büyük karşılık Allah'ın rızası ve kalbindeki o eşsiz dinginlikti. Kim bilebilirdi ki bu küçücük ekmek parçasının ilahi bir mucizenin anahtarı olacağını? Köpeğin doyduğunu ve bir nebze olsun rahatladığını gördükten sonra genç adam içten bir tebessümle yoluna devam etti. Artık yokuş yukarı giden bu yol onun için sadece bedensel bir yorgunluk değil, aynı zamanda manevi bir yükselişti. Köpek arkasından baka kalırken o kalbindeki o eşsiz huzurla adımlarını hızlandırdı. Ancak insan doğası gereği midesindeki boşluk ve açlık hissi yavaş yavaş geri dönmeye başladı. Güneş batmaya yüz tutmuş, havanın kararmasıyla birlikte soğuk da etkisini artırmıştı. Akşam yemeği için hiçbir umudu yoktu. Eve eli boş dönmek, hele ki bekleyen bir ailesi varsa insanın içini daha da burkardı. Bu genç adamın bir ailesi var mıydı bilemeyiz. Ama bilmeliyiz ki kalbi Allah'ın bir emanetiydi ve o emanete en güzel şekilde sahip çıkmıştı.
Rızkı veren Allah'tır inancı, onun içindeki tüm korkuları ve endişeleri bastırıyordu. Ne kadar zor olursa olsun, imtihanın bir parçası olduğunu biliyordu. Hiçbir kimseye gücünün üstünde yük yüklemeyiz ayeti onun için adeta bir kalkan görevi görüyordu. Rabbine olan tevekkülü o kadar güçlüydü ki, geleceğin belirsizliği bile onun imanını zedeleyemiyordu. Evine doğru yol alırken içinden Allah'a şükrediyordu. Şükrediyordu ki en zor anında bile merhametini kaybetmemiş, bir canlının derdine derman olabilmişti. Bu şükür onun ruhunu besliyor, adımlarını daha sağlam atmasını sağlıyordu. Belki karnı açtı ama ruhu toktu. Manevi olarak doyuma ulaşmıştı. Evinin loş ışıklarının göründüğü tepeye doğru yaklaştıkça zihninde garip bir his belirdi. Sanki bugün sıradan bir gün değildi. Sanki görünmez bir el onu hiç bilmediği bir sona doğru sürüklüyordu. Kalbinde hem bir belirsizlik hem de gizemli bir beklenti vardı. Acaba bu iç ses neyin habercisiydi? Allah'ın kullarını nasıl sınadığını ve nasıl mükafatlandırdığını düşündükçe sabrın ve şükrün ne kadar değerli hazineler olduğunu bir kez daha anladı. Karanlık basarken kendi küçük dünyasına, yoksul evine doğru ilerliyordu. Bilmiyordu ki o gün sadece bir köpeğe ekmek vermemiş, aynı zamanda kendi kaderine giden bir köprünün ilk tuğlasını döşemişti. Bu köprü onu belki de hayatının en büyük sürpriziyle buluşturacaktı.
Genç adam nihayet evinin kapısına ulaştı. Yorgunluktan bitap düşmüş ama kalbindeki huzurla mütebessimdi. Tam kapıyı açacakken gözleri eşiğin hemen yanına ilişen sıra dışı bir nesneye takıldı. Orada daha önce hiç görmediği, eski ve yıpranmış, oldukça ağır görünen büyük bir çuval duruyordu. Kim bırakmıştı bunu buraya? Ne zaman gelmişti? Mahallede kimse ne onunla böyle bir şaka yapacak kadar samimiydi, ne de ona bir şeyler bırakacak kadar cömertti. Hem bu kadar büyük ve esrarengiz bir çuvalı kim neden kapısının önüne bırakırdı ki? İçini bir merak kapladı. Acaba bir yanlışlık mı olmuştu? Belki de komşularından birine aitti ve yanlışlıkla buraya konulmuştu. Ama çuvalın konumu sanki özellikle onun kapısının önüne bırakılmış gibiydi. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Bu his biraz korku, biraz şaşkınlık ve biraz da açıklanamaz bir heyecan barındırıyordu. Bismillah diyerek çuvala doğru bir adım attı. İçinden "Allah'ım sen her şeyi gören ve bilensin, bu nedir?" diye fısıldadı. Çuvalı tuttuğunda ağırlığı karşısında şaşırdı. İçinde ne olduğu hakkında en ufak bir fikri yoktu. Belki de yine boş bir umut kırıntısıydı, içi eski paçavralarla dolu. Yoksa Rabbinin kendisine verdiği o küçük imtihanın bir neticesi miydi bu?
Genç adam çuvalı sürükleyerek içeri aldı. Loş ışıkta çuval daha da gizemli görünüyordu. Üzerinde hiçbir işaret, hiçbir isim yoktu. Adeta havadan, yerden bitmiş gibiydi. Bu durum onu daha da şaşırttı. Zira onun fakirhanesine böyle gizemli hediyeler gelmezdi. Genellikle sadece borçlar veya mahcubiyetler gelirdi. Peki bu neydi? Şeytanın bir vesvesesi miydi yoksa Rabbinin bir lütfu mu? İnanan bir kul olarak ilk aklına gelen Allah'ın bir işareti olabileceğiydi. Yorgunluğunu unuttu, açlığını unuttu. Tüm dikkati bu esrarengiz çuvalın üzerindeydi. Zira hayatında ilk defa böylesine beklenmedik bir durumla karşılaşıyordu. Kalbi bu gizemin perdesini aralamak için sabırsızlanıyordu. Ne olursa olsun bu çuvalın orada durması sıradan bir tesadüf değildi. O, son ekmeğini paylaştığı o anın ilahi kudret tarafından nasıl bir yola evrildiğini henüz bilmiyordu ve öğrenmek üzereydi. Genç adam çuvalı titreyen elleriyle kalbi küt küt atarak evinin orta yerine sürükledi. İçerisi karanlıktı. Ama pencereden sızan ay ışığı çuvalın üzerindeki kumaşın desenlerini belli belirsiz aydınlatıyordu. Derin bir nefes aldı. Bu an hayatının en sıra dışı anlarından biri olacaktı, hissediyordu. Her zaman bir imtihan içinde olduğunu bilirdi. Ama bu seferki imtihan belki de hayatının akışını tamamen değiştirecek türdendi. İçi içini yiyordu. Acaba içinde ne vardı? Bir an için hayaller kurdu. Belki de içinde yiyecek vardı. Kuru ekmekten başka bir şey. Belki de yıllardır hasret kaldığı sıcak bir çorba ya da giyecek bir şeyler. Ama bu kadar ağır bir çuval sadece bunlarla dolu olamazdı. Sonra aklına bir şey takıldı. Acaba köpeğe verdiğim ekmeğin bir karşılığı mıydı bu? Allah iyilikleri boşa çıkarmazdı, o bilirdi. Kur'an-ı Kerim'de buyrulur ki, kim zerre ağırlığınca bir hayır işlerse onu görür. Zilzal Suresi 7. ayet. Bu ayet adeta kulaklarında çınladı. İnanan bir kalbin en küçük hayrın bile karşılıksız kalmayacağını bilmesi ona cesaret verdi. Uzandı ve çuvalın ağzını bağlayan ipi çözdü. Parmakları heyecandan titriyordu. İp çözülür çözülmez çuvalın ağzı yavaşça açıldı ve içeriye loş ay ışığı vurdu. Genç adam çuvalın içine doğru eğildi. İlk başta ne gördüğünü tam olarak anlayamadı. Gözleri karanlığa alışmaya çalışırken içeriden yansıyan tuhaf bir parıltı dikkatini çekti. Bu, beklediği eski püskü paçavraların veya basit eşyaların parıltısı değildi. Bu daha derin, daha asil, adeta metalik bir ışıltıydı. Kalbi yerinden fırlayacak gibi oldu. Gördüğü şey inanamayacağı bir görüntüydü. Zira hayatında böyle bir şeyle karşılaşmamıştı.
Elini uzattı, çuvalın içindeki o soğuk ve sert nesnelere dokundu. Dokunduğu her yer keskin, metalik bir his veriyordu. İçinden bir tanesini çıkardı, ay ışığında parlayan, elinde tuttuğu şeye baktı. Bu bir altın paraydı. Gözlerini ovşurdu, tekrar baktı. Yanılıyor olmalıydı. Bu kadar fakir bir adamın evinde bu kadar değerli bir şeyin ne işi vardı ki? Kalbi şaşkınlık ve hayretle dolup taştı. Bir değil, iki değil. Çuvalın içi tıka basa bunlarla doluydu. Bu adeta bir rüya gibiydi. Gerçek olamayacak kadar güzel bir rüya.
Elindeki altın parayla donup kalan genç adam, kalbinin atışlarının kulaklarında uğuldadığını hissediyordu. Bu gerçek miydi? Bir rüya mı görüyordu? Gözlerini birkaç kez kırpıştırdı, çimdikledi kendini. Acı, gerçeğin ta kendisiydi. Elindeki altın capcanlı ışıl ışıldı. İnanamayarak çuvalın ağzını tamamen açtı ve gördüğü manzara onu kelimenin tam anlamıyla şoke etti. Çuvalın içi sadece birkaç altın parayla değil, ağzına kadar pırıl pırıl parlayan altınlarla, belki de paha biçilmez mücevherlerle, kadim paralarla doluydu. Her biri ay ışığında dans ediyor, genç adamın fakirhanesini adeta bir hazine odasına çeviriyordu. Bunlar hayatında bir daha asla yoksulluk görmeyecek kadar çok, hayallerinin bile ötesinde bir servetti. Ellerini çuvalın içine daldırdı. Altınların ve mücevherlerin soğukluğunu hissetti. Bu bir test miydi? Yoksa o küçük iyiliğinin, o son ekmeğini bir köpekle paylaşmasının bir karşılığı mıydı? İşte o an zihninde her şey bir bir yerine oturmaya başladı. Allah'ın vaadi. İhsanın yani iyiliğin karşılığı, ihsandan yani daha büyük bir iyilikten başka bir şey midir? Rahman Suresi 60. Ayet. Bu ayet şimdiye kadar hiç bu kadar somut bir şekilde tezahür etmemişti hayatında. Evet, oydu. O, kendi açlığını unutup Allah rızası için bir canlının derdine derman olmaya çalışmıştı. Ve Rabbinin ona bahsettiği mükafat buydu. Bu kadar kısa sürede, bu kadar beklenmedik bir şekilde. Allah'ın cömertliği insanın hayal gücünü zorlardı. Sevgili Peygamberimiz Sav buyurmuştur ki, sadaka verenin malı eksilmez. O, bu hadisi defalarca duymuştu ama şimdi bunu bizzat yaşıyordu. Malı eksilmek bir yana, bir yanda tarifsiz bir servetin sahibi olmuştu. Oysa o sadece bir lokma ekmek vermişti. Bir lokma ama samimiyetle verilmiş bir lokma. Niyetin saflığı, kalbin temizliği ve Allah'a olan teslimiyetin gücü bu çuval dolusu altınla genç adama geri dönmüştü. Gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı. Bu sevinç gözyaşlarıydı, şükür gözyaşlarıydı. Allah'ın sınırsız rahmetine ve adaletine duyduğu hayranlıktan akan gözyaşlarıydı.
O gece genç adam sadece bir servet bulmamıştı. O gece imanı daha da pekişmiş, Rabbinin yüceliğine bir kez daha şahit olmuştu. Hayatının en zor anında bile iyilikten vazgeçmeyenin Allah'ın vaadini bizzat deneyimlemişti. Bu sadece bir çuval altın değil, aynı zamanda ilahi bir mesajdı. Ey kulum, sen bana bir adım gel, ben sana 10 adım gelirim. Geçen dakikalar genç adam için bir ömür gibiydi. Elmaslar, yakutlar, parıldayan altınlar. Bunca zenginlik, yoksullukla geçen bir ömrün ardından karşısına aniden çıkmıştı. Gecenin sessizliğinde sadece bu hazinenin ışıltıları ve kalbinin ritmi vardı. O, şimdiye kadar hiç bu kadar değerli bir şeye sahip olmamıştı. Ama en kıymetli hazinenin aslında Allah'a olan imanı ve merhameti olduğunu biliyordu. İçinden defalarca elhamdülillah diyordu. Allah'ın ona gönderdiği bu rızık sadece bir maddi kazanç değildi. Bu aynı zamanda imtihanların ardından gelen sabrın, şükrün ve ihsanın somut bir göstergesiydi. O an genç adam için tüm yaşam derslerinin bir özeti gibiydi. Hatırladı Peygamber Efendimizin başka bir hadisini. Allah bir kuluna hayır dilediğinde onu musibetlerle imtihan eder. Kendi yaşadığı açlığı, zorluğu düşündü. Tüm bunlar belki de onu bu an için hazırlıyordu. Rabbi onu yoklukla sınamış ancak o yoklukta bile cömertliği ve merhameti elden bırakmamıştı. İşte bu gerçek zenginlikti. Kalpteki zenginlik. Allah'ın kullarını nasıl sınadığını ve daha sonra nasıl ödüllendirdiğini derinlemesine idrak etti. Kimi zaman yoklukla, kimi zaman bollukla. Önemli olan her iki durumda da Allah'a olan bağlılığı kaybetmemekti. Bu çuval dolusu altın sadece yoksulluğuna son vermekle kalmayacak, aynı zamanda ona çok daha büyük bir sorumluluk da yükleyecekti. Çünkü İslam'da mal bir emanettir. Sahibine verildiği gibi ihtiyaç sahipleriyle paylaşılması gereken bir emanet. Zekatın ve sadakanın önemi şimdi genç adamın zihninde çok daha farklı bir boyut kazanmıştı. Bu servet onun için hem bir mükafat hem de yeni bir imtihan. Gururlanmak, kibirlenmek yerine daha mütevazi olmak ve Allah yolunda harcamak. Bu zenginliğin gerçek amacıydı. Genç adam o gece uzun uzun düşündü. Kendi mütevazi hayatı, o bir lokma ekmek, aç köpeğin minnettar bakışları ve şimdi önünde parlayan bu hazine. Hepsi bir zincirin halkaları gibi birbirine bağlıydı. Bu zincirin her halkası Allah'ın kudretini ve rahmetini haykırıyordu. O sadece bir servet bulmamıştı. Aynı zamanda hayatının anlamını, Allah'la olan bağını ve kul olarak vazifesini daha derinlemesine kavramıştı. Bu onun için bir milat olacaktı.
Hayatının bu dönüm noktasında Allah'a olan hamdi ve şükrü daha önce hiç olmadığı kadar içten ve samimiydi.
O gecenin ardından genç adamın hayatı kökten değişti. Artık açlık nedir bilmeyen, yoksullukla mücadele etmeyen bir adamdı. Ama bu servet onu ne kibirli ne de nankör yapmıştı. Bilakis geçmişteki zorlukları kendisi gibi muhtaç olanların halinden daha iyi anlamasını sağlamıştı. Allah'ın ona bahşettiği bu rızkın sadece kendi refahı için değil, başkalarına faydalı olmak için bir emanet olduğunu asla unutmadı. İlk iş olarak evini onardı, ihtiyaçlarını karşıladı. Ancak kalbindeki asıl niyet Allah'ın yolunda harcamak, topluma hizmet etmekti. Mahallesindeki yetimlere yardım etti, yoksul ailelere destek oldu. Kendisi gibi bir zamanlar açlık çeken herkese el uzattı. Bir çeşme yaptırdı, bir mescit inşa ettirdi. Biliyordu ki asıl zenginlik malın çokluğu değil, Allah yolunda harcanan hayırların çokluğuydu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsan öldüğü zaman üç şey dışında bütün amellerinin sevabı kesilir. Sadakayı cariye, faydalı kalıcı eserler, kendisinden istifade edilen ilim ve kendisine dua eden salih evlat. Genç adam bu hadisi hayat felsefesi edinmişti. Onun için bu çuval dolusu altın sonsuz bir yatırımın anahtarıydı. O, bu dünyadan göçtüğünde bile amel defterine sevap yazılmaya devam edecek kalıcı eserler bırakmak istiyordu. Gurur ve şatafattan uzak, mütevazı bir yaşam sürdü. İnsanların ona olan saygısı zenginliğinden değil, kalbindeki merhamet ve hayırseverliğinden kaynaklanıyordu. O, sadece servetini değil, aynı zamanda kalbini de başkalarıyla paylaşan bir gönül adamı olmuştu. Artık herkes onu cömert adam olarak tanıyordu ve o her iyilik yaptığında o son lokma ekmeği verdiği anı hatırlıyordu. O an onun için bir ders, bir dönüm noktası ve Allah'ın sınırsız rahmetinin bir işaretiydi. Hayatı boyunca o yaralı köpeği ve yaşadığı o eşsiz anı hiç unutmadı. Zira o köpek ona sadece bir imtihan kapısı açmakla kalmamış, aynı zamanda Allah'ın vaatlerinin ne kadar gerçek ve ne kadar yakın olduğunu göstermişti. Bu hikaye bize gösteriyor ki Allah rızası için yapılan en küçük iyilik bile karşılıksız kalmaz ve bazen en büyük imtihanlar en büyük mükafatların habercisidir. Değerli kardeşlerim, görüyoruz ki genç adamın hikayesi bize sadece masalsı bir zenginleşme öyküsü sunmuyor. Bilakis bu hikaye imanımızın en temel taşlarından biri olan tevekkülün, merhametin ve infakın nedenli güçlü kudretlere sahip olduğunu gözler önüne seriyor. İnsan bazen elindeki son lokmayı bile gözünde büyütürken bu genç adam bize gösterdi ki samimi bir kalp ve Allah rızası için yapılan en küçük iyilik bile umulmadık kapılar açabilir. Unutmayalım ki Allah katında zerre kadar hayır da şer de karşılıksız kalmaz.
O gün insanlar amellerini görmeleri için bölük bölük döneceklerdir. Kim zerre miktarı hayır işlerse onu görecektir, kim de zerre miktarı şer işlerse onu görecektir. Zilzal Suresi 6-8. ayetler. Bu ayetler bize yaptığımız her iyiliğin, her fedakarlığın er ya da geç Rabbimiz tarafından görüleceğini ve mükafatlandırılacağını hatırlatır. Belki de bu mükafat bu dünyada genç adamınki gibi maddi bir servet olarak tecelli eder, belki de ahirette cennet bahçelerinde eşsiz makamlar olarak karşımıza çıkar. Asıl önemli olan niyetimizin halis olması, kalbimizin Allah rızasından başka bir şeye meyletmemesidir. Şimdi size bir çağrım var, kıymetli Müslüman kardeşim. Bu hikayeden aldığımız ilhamla çevremizdeki ihtiyaç sahiplerine, darda kalmış canlılara bir tebessümle, bir iyilikle, belki de bir lokma ekmekle el uzatalım. Belki sizin o küçücük gördüğünüz yardımınız Allah katında dağlar kadar büyük bir sevaba dönüşür ve sizin için de beklenmedik hayır kapıları arar. Unutmayın ki Allah cömerttir ve cömertleri sever. O, bize verdiklerinden infak etmemizi emreder ve infak edenin malını bereketlendirir. Bu mesajı kalplerine dokunabileceği diğer kardeşlerimize de ulaştırmak ister misiniz? Bu videoyu paylaşın, yorumlarınızla düşüncelerinizi dile getirin ve kendi iyilik hikayelerinizi bizimle paylaşın. Hep birlikte bu güzel İslam ahlakını yaygınlaştıralım. Çünkü iyilik bulaşıcıdır ve her iyilik bir başka iyiliği tetikler. Allah hepimizi ihsan sahiplerinden eylesin ve amellerimizi kabul buyursun. Bir sonraki ilham verici hikayemizde görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.